Dün evin önündeydi, köpek gelip bize saldırdı, kızımın yüzüne saldırdı. Ben onu kurtarırken benim elimde hep yara oldu, benimki önemli değil. Kızı Sayın Erdoğan'a, Sağlık Bakanı'na sesleniyorum, yardımcı olsun. Kızımı genç kızdır, onun yüzünü estetik yapsın, o izler kalmasın, tek ricam budur. Çoktur vallahi bilmiyorum. Burnuna, yüzüne, her yerine. Yüzü mahvetmişler. Sadece ricam odur, onun yüzünü eski haline göndersin, başka bir şey istemiyoruz.
Çocuğumun yüzüne bakmaya kıyamazken köpekler çocuğumun yüzünü mahvetti. Sadece Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Çocuğumun yüzünü iyi bir tedaviyle yapsınlar yani. Onu istiyorum. İz kalmaması için tedavi istiyorum.
Evinden dönüyordum. Köpek bana ısırdı. Ben de ona tekme attım. Bana ısırdı.
Nereye ısırdı?
Buramı, kalçamı, o yüzümü.
Gördünüz mü abi? Nasıl olmuş abi?
İlk öncelikle bizim komşumuzun kızına saldırdı. Daha sonra gelip kardeşime saldırdı. Elim ayağım boşaldı, böyle kendimden geçtim. Dün gece uyuyamıyordu. Korkudan irkiliyordu. Ben de uyuyamadım onunla birlikte. Sürekli ağlıyor. Sürekli irkiliyor. Kardeşimin yüzünde ömrü hayatı boyunca etkili olacak derin yaralar iz bırakıldı.
Şişmiş ya.